Selam, videoma hoş geldiniz. Bugün bir maraton videosuyla karşınızdayım. Gerçekten çekmeye de uzun zaman oldu. Bir yanlışım vesaire olursa kusura bakmayın. Maraton kitabımız YokMusun? Bu kitap iki kişinin ağzından anlatılıyor. Bir Esra tarafımız var, bir de Dünya tarafımız var. Ben Meryem Nart'ın kitaplarını genel olarak beğeniyorum. Sadece Kalp Ne İsterse Olur 2'yi, bir de bir serisi var. Q bir şey <laughs> adını bilmiyorum. Onu okumadım. Ama diğer kitaplarını severek okumuştum. Baştan söyleyeyim, Var mısın ve Yok Musun seri değil. İkisi birbirinden bağımsız kitaplar. Hemen başlamak istiyorum. Bu maraton olacağı için size tabii ki güncelleme yapacağım. Şu an günlerden 14 Temmuz ve saat 5.30. Biraz geç kaldım bence başlamak için ama sıkıntı yok. Neyse, bence hemen başlayalım. Selam. Bir gün sonra karşınızdayım. Asla vaktim olmadı. Sayfa 68'e gelebildim. 50 sayfanın konuyu kapsayacağını düşünüyorum. O yüzden anlatmak istedim. Zaten ilk 50 sayfayı okuduktan sonra gelip yorum yapıyoruz genelde konusu hakkında. Konumuz şu şekilde. Esra sürekli metrobüs kullanan birisi ve bir gün derse geç kalıyor. Geç kaldıktan sonra hocasına diyor ki hocam ben söz en erken sınıfımıza gelen ben olacağım diyor. Beni bırakmayın diyor. Hoca da tamam hadi gel diyor. Sonra Esra biraz daha erken bir saatte metrobüse biniyor ve bir çocuğu görüyor. O çocuktan hoşlanıyor. Bu çocuk da buna sürekli yer veriyor falan işte. Gayet tatlı bir çocuk olarak gözüküyor şu an. O sırada arkadaşımız Evrim kıza başkasını ayarlamaya çalışıyor. Bu bir ikilemde kalıyor. Sonra ilk kazığımızı yiyoruz arkadaşlar. Böyle başladı. Bence şu an sayfa 63'te olmama, pardon 68'de olmama rağmen biraz hızlı gittiğini hissettim. Ama olsun. Aşırı kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum bunun. Ama asla müsait olamıyorum. Şimdi yine müsait olamayacağım. Okumaya başladığımda size haber veririm. Bu şekilde.
Şimdi gülme krizine girdim. Ece bilir. Cidden krize girdim çünkü çok komiğime gitti. Kitapta 99. sayfadayım. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bunlar <clears throat> sürekli birbirine gönderme yapıyor. Arkadaşlarıyla konuşurken hani şöyle düşünün. Metrobüse arkadaşımla biniyorum. Arkadaşımla o karşıdaki kişi benim hakkımda bir şeyler öğrensin diye bir şeyler soruyor. Ben de onları cevaplıyorum. Mesela işte adımı öğrenmiş oluyor, işte okulumu öğrenmiş oluyor, kaçıncı sınıfta olduğumu öğrenmiş oluyor vesaire. Bunlar da aynı şeyi yapıyor ve çocuk bildiğin gözünün içine bakarak <laughs> söylüyor kız. Komiğime gitti ama kötü bir şekilde değil yani. Öyle güzel gidiyor şu an, keyifli gidiyor ama artık bir şeyler olsun. 100. sayfaya <laughs> geldim. Hani bu nasıl diyeyim, bir şey olmuyor ama okurken gerçekten keyif veriyor. Şu anlık. Böyle zaten kısa bölümler de var. Onu göstereceğim. Şöyle kısa bölümler de var. O yüzden sıkmadığını düşünüyorum. Gerçekten gülme krizine girdiğimi söylemek için geldim buraya biraz da. Çok komik ya. Çocuk liseli çıkmış gibi gözüktü. Sonra liseli çıkmadı. Bunun spoiler'ı, spoiler değil bence. Bunu herkes tahmin ederdi okurken. Bana zorbalık yapıyorsun. Olmadı hani, anlayabiliyor musun?
Bu kadar eğlenmez, sinirimi bozuyor Nisa.
<laughs> Ezik.
Sen o kitabın sonunu okuyup ağlarken ben de böyle güleceğim karşıda Nisa.
Bence ağlamayacağım. Selam, ben geldim. Bugün tarih 17, yok 16 Temmuz bu arada. 2 gün oldu. Neyse, ben dün biraz dayanamadım. Uyuyacağım dedim ama biraz daha okudum. Şu an sayfa kaçtayım? 186'dayım. Cidden güzel gidiyor. Aşırı eğlenerek okuyorum ve karakterlerin arasındaki çekim o kadar güzel ki. Aa, çok güzel. Yani anlatabiliyor muyum? Yani uzun zamandır bu kadar yükselmemiştim bir karakterlerin arasındaki bu çekime. Neyse. Sonra dünya aşırı tatlı bir karakter. Yani uzun zamandır böyle bir karakter okuyor muyum? Hayır. Aşırı tatlı bir karakter. Ben yazarın kalemini zaten sevdiğimi söylemiştim. Bence yine çok güzel. Biraz gelişmiş son okuduğum kitabına göre. Ben en son Var Mısın okumuştum. Kesinlikle gelişmiş. Yani kaç yıl oluyor? 3 yıl oluyor. <laughs> Bu şekilde şu an severek okuyorum, merak ederek okuyorum. Sanırım kendisi izliyorsa saygılar, selamlar. Ama bana spoiler verdin. Neyse beni üzdün. Neyse ki insanlar ağladığı için bunu tahmin edebiliyordum ama öyle yani. Biraz spoiler yemiş bulundum. Neyse yine de çok merak ederek okuyorum. Nedenini de kafamda anladım çünkü dedim ki aha. Hani bir yere okurken dedim ki aha. Hani uf ya. Of of. Neyse biraz işim var. Onları hallettikten sonra yeniden okumaya başlayacağım. <laughs> Bu andan bu ana nasıl geçtik bir dakika. Esra'nın yaşadıkları tam olarak şaka olmalı çünkü mantığıma da oturmuyor ve mantığını çok merak ediyorum. Umarım bir açıklaması olur çünkü yok yani neden bir anda böyle bir şey oldu anlamış değilim ve sinirim çok bozuldu şu an. Şu anda Esra'nın son sayfalarını okuyorum. 8 sayfası, evet. Nasıl hatırlamıyorlar ki? Mesela ben o gün aklımdan çıkaramazdım. Kader. <laughs> Kader. Esra bölümümüz bitti. Artık kitabımızı ters döndürüyoruz. Ve sanırım evet. Evet, ters döndürüyoruz. <laughs> Ve dünya bölümünü okuyoruz. Çok heyecanlandım. Selam. Biliyorsunuz ki en son dünyanın yerinde kalmıştık sizinle. Ben hala oradayım. Şöyle bir bölümünü okudum. O da 2 sayfalık bir bölümdü. Hatta 1 sayfalık bir bölümdü. Neyse. Ondan sonra milli takımımızın maçı oldu voleybolda ve şampiyon olduk. Çok gururluyuz. Sonra ben geç uyandım ve yeni yeni toparlanıyorum. <laughs> Şimdi biraz okuyacağım ama çok az. Sonra yine işim var. Sonra yine Ece ile Zoom'dan book date yapacağız. Dedikodu ve book date <laughs> yapacağız. Orada bitiririm diye düşünüyorum. Ama bitirmem için önce biraz okumam gerekiyor diyeceğim. Bitiremezmişim. Şu an fark ettim, yok, bitmez. Evet. Neyse ama en azından <laughs> okuyacağım.
Şu an ay çok kötüyüm. Neyse tipime bakmayın. Gerçekten söylüyorum. Şu an 18 Temmuz 01.21 saatlerindeyiz. Ben dünya tarafının 116. sayfasındayım. Yani 84 sayfam falan var. Son sayfalarda tepkimi videoya alacağım. Biraz tahmin edebiliyorum sonunu. Spoiler veren arkadaşım teşekkür <laughs> ederim. Öyle. Aynı sahneleri dünyanın ağzından okuyorum şu anda. Ve aynı olmalarına rağmen sıkılmıyorum. Dünya çok tatlı. İkisi çok tatlı. Gerçekten kitabı beğendiğimi düşünüyorum. Sonu beni memnun ederse daha çok beğeneceğime inanıyorum. Şu an son bölümdeyim. Korkuyorum açıkçası. Okuyacağım son bölümü şimdi. Bir şey diyeceğim. Sanırım tahmin etmediğim bir şey olacak ve şu an aklımda şey oldu, biliyor musun? Öyle bir şey oldu. <laughs> Kafam çok karıştı, dur. Ay çok korkuyorum. Çok gülesim geldi. <laughs> Ay sinirim bozuldu. Tövbe. Of.
Bitirdim. Ben geldim. Öncelikle kitaba puanım 4,5. 5 üzerinden. O 5'i vermek istemedim. Bence 5'te 5'lik bir kitap değildi ama 4'lük de bir kitap değildi gibi hissettim. Şöyle, konusunu biliyorsunuz. Kızımız metrobüste bir çocuğu görüyor. Çocuk da onu görüyor ve farklı ağızlardan okuyoruz bunu. Tek eksiği bana göre neydi biliyor musunuz? Bence biraz daha betimlemeye ihtiyacı vardı. Bence o duyguyu biraz daha hissetmeye ihtiyacımız vardı. Sadece bu noktada puan kırdım. Diğer yanları da gerçekten çok beğendiğim bir kitap oldu. Yazarın kalemi gerçekten çok akıcıydı. Çok eğlenerek okudum. Konusu ve işleniş şekli, hani nasıl anlatabilirim? İki kişinin tarafından da okuma fikri benim çok hoşuma gitti. Ayrıca konunun ya da işte o olayın vesaire şarkılarla harmanlanması vesaire çok hoşuma gitti. Okurken çok zevk aldım. Ayrıca karakterlerin hepsi o kadar güzel ki çok güzel. Yani karakterleri çok sevdim. Karakterleri cidden içime işlediğini düşünüyorum. Sadece dediğim gibi bazı olaylarda, ki bunu okuyanlar belki anlar, bir tık daha hani o duyguyu hissetmek isterdim. Ama maalesef bunun dışında kitapta gerçekten her şeyin yeri ve zamanı olduğunu o kadar iyi anlıyorsunuz ki ben delirdim okurken. Hani hiç mi, hiç mi hatırlamazsın anlamadım yani gerçekten. Çok, yani ben tesadüflere inanan biri değilim. Bence her şeyin bir nedeni var. Bu kitap bana bunu gösterdi. Dünya'nın ve Esra'nın da tabii ki çok farklı hayatları var ama acılarıyla birleşiyorlar aslında. Birbirlerinin yaralarını sarıyorlar. Özellikle Taylor'ın bir tane şarkısı var işte, yaralarıma yıldız çizdin şeklinde. Ona çok güzel göndermeler yapılmış. Gönderme derken gerçekten yaraların üstüne yıldız çiziyorlar. Çok çok güzel işlenmişti bence birbirlerinin yaralarını sarmaları. Ben hep şey diye düşünürdüm. Keşke hani insanlar birbirine geç kalmasa diye. Ama bundan sonra anladım ki her şeyin yeri ve zamanı var. Ne olması gerekiyorsa öyle oluyor. Genç kurgu kitaplarını, modern romanları seviyorsanız kesinlikle öneririm. Ayrıca belki benim hissettiğim eksikliği hissetmeyebilirsiniz. Çünkü çoğu kişi gerçekten çok üzülmüş. Benim sinirim bozuldu. Ben bilmiyorum. Çok farklı bir şey bekliyordum. Yani beklemiyordum. Böyle bir şey olacağını biliyordum ama hangi taraftan olacağı beni ters köşeye uğrattı. Bu beni memnun etti. Kitapta üzülmekten çok şok oldum. Bilmiyorum ama işte dediğim gibi her şeyin yeri ve zamanı var ve biz bunun geçmişini okuyunca, tesadüfleri okuyunca çok hoşuma gitti. Bazılarına şaşırdım. Bazılarına içim gitti.
Dediğim gibi genç kurgu seviyorsanız kesinlikle öneririm. Şans vermeniz gerekiyor. Konusu ilginizi çektiyse. Nefessiz kaldım, çok sıcak. <laughs> Bu arada kitapta biraz minicik birkaç tane vardı yazım yanlışı ve o klavyede olabilecek hatalar vardı. O bence editöre kalmış bir şey. Yazarlık bir sıkıntı yok. Bu şekilde. Ben genel olarak sevdim. Sadece dediğim gibi ve bin kere de diyeceğim gibi bir yerinde nasıl desem biraz daha içime işlemesini isterdim. O bende sıkıntı yarattı sadece. Ve bir sahne bana çok abartı geldi. <laughs> Ama olabilir, hani genç kurgu kitabı yani çok ya bana gerçekten abartı geldi. Hatta maraton videolarında da görürsünüz. Böyle Ece falan benimle dalga geçti. <laughs> Okuduysanız anlamışsınızdır büyük ihtimalle ama yani çok da abartılacak bir şey değil. Karakterlerin arasındaki uyum ve çekim çok güzeldi. Hani bir film izlerken, bir dizi izlerken kimyaları çok uyuşuyor diyoruz ya, aynı şekilde öyle hissettim. Kimyaları aşırı uyuşan karakterler. Tamam, genelde kitaplarda böyle şeyler çok normal ama bu kitapta bunu öyle bir hissediyorsunuz ki yani okurken çok yükseldim yani. Benim yorumum bu şekilde. Uzun zamandır maraton çekmiyorum. Hatalarım olabilir. Lütfen kusuruma bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.